Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin çok severek tükettiği, çok kolay ve pratik, bir o kadar da lezzetli ve doyurucu olan semizotlu patates salatası yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim.
İçin 1 kilogram patatesimiz var. Patateslerimizi yıkadık ve tenceremize aldım. Üzerine de geçecek kadar suyla dolduralım ve ocağımıza alalım. Patateslerimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle biraz kapağını yarımlatalım. Altını da yarıma getirelim. Tam açık değil. Bu şekilde bir kaynamaya bırakalım. Patateslerimiz 30 dakikadır kaynıyor. Şöyle hafif çatlamalar oluşmaya başladı. Ara ara ters yüz ettim. Şöyle çevirin siz de. Şimdi kontrol edeceğim. Her tarafı eşit oranda pişsin diye. Bu önemli. Şöyle bir çatalımla batırıyorum. Direnç gösteriyor mu göstermiyor mu diye. Benimki bir 5 dakika sonra olacak. Şu an hafif ortada bir direnç var gibi. Şimdi yine bir 5 dakika daha bu şekilde kaynatmaya devam edeceğim. 5 dakika daha kaynadı. Artık kontrol ettim. Patateslerim haşlandı. Şimdi altını kapatıp biraz ılımaya bırakıyorum bu şekilde. Biraz ılıyan patateslerimizin kabuklarını soyalım. Tam kıvamında haşlanmışlar. Patateslerinizin cinsi de önemli arkadaşlar. Sarı patates olmasına özen gösterin. Daha lezzetli olur. Beyaz patatesler biraz daha çabuk dağılıyorlar. Kum gibi oluyorlar bazen haşlanırken. Ona dikkat edin. Soyduğumuz patateslerimizi şimdi küp küp doğrayalım. Çok küçültmeyin. Çok da büyük olmasın. Patateslerimizin hepsini doğradık. Şimdi içerisine koyacağımız diğer malzemelerimizi hazırlayalım. 5-6 adet yeşil soğanımız var. Bunları şimdi ince ince kıyalım. Önce ikiye bölelim.
Bir tutam da maydanozumuz var. Yarım demede yakın. Bunları da yine ince ince kıyalım. Bir adet kabuklarını soyduğumuz orta boy bir havucumuz var. Bunu da rendeleyelim. Rendemizin iri tarafıyla rendeliyoruz. Bir adet de kuru soğanımız var. Onu da şimdi piyazlık şeklinde doğrayalım. Ben ikiye bölüyorum ama tam yarım ay şeklinde de yapabilirsiniz. Ama ben çok büyük olmasını istemediğim için ikiye böldüm. Onu da şöyle. Çok ince değil çünkü tuzla ovup yıkayacağım. Onun için çok ince kıymıyorum. Soğanımın içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar, tatlı kaşığı kadar tuz koyup iyice ovalıyorum. Daha sonra da yıkayıp süzeceğim. Salatamız için yarım demet de semizotumuz var. Semizotların şu çiçek kısımlarını aldım, saplarını ayırdım. Onları da başka bir şekilde yemekte değerlendireceğim. Tek tek bu şekilde yaprak yaprak ayırdım ve hazırladım. Patates salatamızın şimdi sosunu hazırlayalım. Bunun için bir çay bardağı zeytinyağını kabımıza alalım. İçerisine de sıkmış olduğumuz bir adet limon suyunu ilave edelim. Onun üzerine de tuz, toz kırmızı biber, isot ve karabiber var. Bunları da ilave edelim. Şöyle güzelce kırmızı biberimizin sosumuza rengini verene kadar güzelce bir karıştıralım. Patateslerimizin üzerine doğramış olduğumuz yeşilliklerimizi ilave etmeye başlayalım. Şimdi havucumuz, yeşil soğan, maydanoz, kuru soğanımızı ilave edelim. Gerçekten harika bir salata oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok fresh, çok lezzetli, bir o kadar da doyurucu. Üzerine de semizotlarımızı ilave edelim. Tam da artık semizotlarını da bol bol pazarlarda, marketlerde görebiliyoruz. Hem çok sağlıklı hem de çok güzel. Şimdi de salatamızın sosunu üzerine dökelim. Şöyle gezdirelim.
İyice karıştıralım. Şöyle yağı, tuzu, limonu eşit oranda her tarafına gelsin. Karıştırdıktan sonra tadına, tuzuna bakın. İlave etmek istediğiniz tuz, limon, yağ olursa damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Yaz için harika bir salata. Hem çok fresh hem çok doyurucu. İster kahvaltılarınıza yapın, ister çay saatlerinize yapın.
Salatamızı artık sunum tabağımıza alabiliriz. Ben yağını, tuzunu kontrol ettim. Gerçekten harika olmuş. Hiçbir ilaveye ihtiyaç yok. Ama dediğim gibi yine de herkesin damak tadı farklıdır. İsteğinize göre istediğinizi arttırabilirsiniz. Hem çok lezzetli gerçekten hem de çok iştah arttırıcı bir görüntüsü var. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir salata. Semizotlu patates salatamız artık sunuma hazır. Hem çok doyurucu hem de çok lezzetli bir salata. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir de göstermek istiyorum. Harika bir salata. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.